Ben Aylin Dinçer. Bir adım Anadolu'yla sizler için Anadolu'yu geziyor. Güzel Anadolu'muzu Tarım Türk TV ekranlarında taşıyoruz. Anadolu'muzun misafirperverliği,
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
kadınlarımızın marifeti, yöresel yemeklerimiz,
Ne anlatayım?
geleneksel kıyafetlerimiz, geleneksel el sanatlarımız, şarkılarımız, türkülerimiz,
Yazmaya, yazmaya vay vay.
folklorumuz. Bize kimlik kazandıran, dayanışma ve birlik duygusu veren tüm değerlerle tarihimizi ve doğal güzelliklerimizi ekrana getiriyoruz.
Nereye gidiyordun? Karşılaştık be.
Ben gitmiyorum ki okula.
Edirne'den Ardahan'a, Sinop'tan Hatay'a. Yurdun her köşesinde yaşayan Anadolu kültürünü siz de Tarım Türk TV ekranlarında görmek istiyorsanız bize bu numaradan ulaşabilirsiniz.
0212 325 0202.
Ayrıca bize bu adresten de ulaşabilirsiniz.
info@tarımtürk.tv, Twitter /tarımtürk, Facebook /tarımtürk.